3-3 Dominik'te başa baş bir mücadele seyrediyoruz ve şimdi Aşkım karşısında Nisa. Başarılar dilediler. Ve Aşkım Nisa mücadelesi. Hazır.
Haydi aşkım.
Haydi Niso!
Hadi aşkım.
Haydi Niso! Bas Nisa bas!
Bas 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 bas.
Aferin aşkım.
Bravo bravo aşkım bravo.
Aferin aşkım.
Bravo.
Sert çek sert.
Nisa önde.
Sert çek. Bas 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 bas.
Bravo aşkım bravo. Bas bas
bas bas bas.
Nisa arayı açmaya başladı.
Bitti hızlan hızlan hızlan.
Evet suyu da iyi geçti.
Bravo bravo bravo.
Bravo Niso!
Hadi Niso.
Alttan ver ver bas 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 bas. Hadi aşkım. Alttan elle alttan. Ha.
Aşkım hadi bravo.
Bravo bravo bravo.
5-6 saniye önce gelecek Nisa. Ama her şey atışlarda belli olacak.
Al al. Al direkt başla. 4 taneyle başla.
Evet evet.
Bravo bravo.
Bravo Nisa bravo güzel devam et.
Sert aşkım daha sert.
Düşer onu atma.
Nisa 1.
Atma onu atma onu
Ama kutuları da çok iyi yere geldi. Çok avantajlı şu anda.
Koş koş koş.
Nisa.
Önünde.
Nisa bir vuruşta devirdi.
Aşkım daha yukarı daha hızlı atarsan
Al o kum torbalarını düşecek şimdi onlar. Evet. Hadi biraz
Aşkım 2.
Sen de sen de kızım sen de rahat ol.
Nisa'nın 1 kaldı.
İşte bu.
Yes. Nisa kazandı. 4-3.
Bravo bravo.
Gözüne dikkat et, gözüne dikkat et. Kapat gözünü.
Bravo aşkım bravo bravo.
Evet evet.
Bravo bravo.
Bravo Nisa, bravo sen devam et.
Önünde önünde iskelette.
Haydi koş koş koş. Önünde.
Aşkım daha yukarı daha hızlı atarsan devirebilirsin.
Al o kum torbalarını düşecek şimdi onlar.
Aşkım 2.
Düzelt onu düzelt.
Nisa'nın 1 kaldı. Ve Nisa kazandı.
Yes yes yes.
4-3.
Hadi abi alalım da şu erzağımızı misler gibi adamıza gidelim. Şöyle bir karpuz yiyelim.
Kivi.
Karpuz, karpuz, karpuz.
Çilek.
Mert, sakin, nefes al, nabzını tut, ondan sonra at.
Sayıyı alırsak bir anda açılabiliriz.
Evet.
Evet.
Vallahi Sayı çok
Evet.